Fen bilimleri dersi performans ödevi için İlkan basit bir elektrik devresinde yer alan devre elemanları ile ilgili aşağıdaki tabloyu oluşturuyor. Buna göre İlkan'ın oluşturduğu tablo ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım şimdi tabloya. Anahtar burada gördüğünüz gibi anahtarın sembolü nedir? Yanlıştır. Bu pilin sembolüdür. Bakalım şimdi elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür. Burası doğru tanım. Pile baktığımız zaman burada ne olmuş? Pilin sembol yine yanlıştır. Elektrik enerjisi kaynağıdır demiş. Doğrudur. İletken telin burası doğru. Sembol elektrik enerjisinin iletimini sağlar demiş. Burası da doğru. Lambaya geldik. Sembolümüz doğru. Devreyi açıp kapamaya yarar demiş. Burası nedir? Yanlıştır. Buna göre bakalım. Lambanın tanımı yanlış yapmış diyor. Sembolünü doğru çizmiş. Evet bakalım tanımı yanlış yapmış. Sembolü doğru çizmiş. Doğru. İletken telin tanımını doğru yapmış. Bakalım elektrik enerjisi iletimi sağlar. Evet doğruydu zaten. Sembolünü doğru çizmiştir diyor. Bu da doğrudur. Pilin tanımını yanlış yapmış diyor. Pilin tanımı doğruydu. Burası yanlış oldu. Sembolünü doğru çizmiştir diyor. Bu da nedir? Bu da yanlış. O yüzden yanlış olan nedir? Budur. Anahtarın tanımını yanlış yapmış diyor. Bakıyoruz tanım nedir? Doğrudur. Sembolünü nedir? Yanlış çizmiş diyor. Gördüğünüz gibi sembol nedir? Yanlış çizilmiştir. Bu da nedir? Doğrudur. O yüzden cevabımız ne olur? C seçeneği olur. Aşağıdaki FEN devrelerinde lambalar ışık vermemektedir diyor. Devrelerde yapılan aşağıdaki değişikliklerden hangisi FEN lambalarının ilk durumunun değişimine neden olmaz diyor. Yani ilk durumda sonra herhangi bir değişiklik olmaz diyor. Işık vermeme sebeplerine bakacak olsak birinci devredeki anahtarın açık olduğunu görüyoruz. Sebep bu. İkinci devrede lambaların ters bağlanması. Üçüncü devrede ise gördüğünüz gibi kablolarda kopukluk olması ışık vermeme sebeplerinden birisidir. Bakalım A'da ne demiş? F devresindeki anahtarın kapatılması. Bu anahtar kapatıldığı zaman devre ne olur? Işık verir. O yüzden bu değişiklik olur ilk duruma göre. E devresindeki pillerden birinin ters çevirip tekrar bağlanması ne olur? Bu sefer bunun ışık vermesini sağlar. O yüzden bir değişiklik burada da olur. F ve N devrelerine birer pil daha eklenmesi. Buraya biz birer pil daha eklediğimiz zaman ne olur? Burada yine lamba ışık vermez. Çünkü anahtar açık. Burada da nedir? Kablo kopuktur. O yüzden burada herhangi bir değişiklik <laughs> olmaz. N devresindeki boş kısma diyor iletken bağlantı kablosu eklenirse, yani buraya bir iletken bağlantı kablosu eklenirse bu sefer devre ışık vermeye başlar. Orada burada ne olur? Bir değişiklik olur. Yani olmayan nedir? C seçeneğidir. Cevabımız C.
Aşağıda tüm devre elemanlarının özdeş olduğu basit bir elektrik devresi verilmiş ve bu devreyle ilgili soru cevap tablosu oluşturulmuştur. Diyor ki devreyle ilgili soru cevap tablosunun hangi satırında hata yapılmıştır? Bakalım şimdi. Devredeki anahtar kapalı mıdır, açık mıdır diye sormuş. Cevap olarak açıktır demiş. Bakalım buradaki anahtarımız nedir? Kapalıdır. O yüzden burada bir hata yapılmış gördüğünüz gibi. Devredeki bağlantıyı sağlayan kablonun görevi nedir diye sormuş. Burada cevap olarak ne demiş? Elektrik enerjisi iletme demiş. Bu da doğrudur. Bu doğru. Devre neden ışık vermemektedir diye sormuş. Devrenin neden ışık vermediğine bakalım. Şurada pillerin ters bağlı olduğunu görüyoruz. Ne demiş? Piller ters bağlandığı için demiş. Doğru. O zaman nerede hata yapılmış? Yalnız bir de cevabımız A seçeneği oluyor. Fen bilimleri dersinde Azra 2 lamba, 3 pil ve kapalı bir anahtardan oluşan basit bir elektrik devresi hazırlamak istiyor. Devre şemasındaki lambaların ışık verebilmesi için Azra aşağıdaki şemalardan hangisini hazırlamalıdır diye sormuş bize. Bakalım burada iki tane ampulümüz nedir? Lambamız vardır. 3 tane pilimiz var. Ama burada dikkat ederseniz piller burada ters bağlanmış ve lambamız ışık vermez. O yüzden devremiz bu olamaz. İkincisine bakarsak şurada kablonun kopuk olduğunu görüyoruz. O yüzden devremiz yine bu olamaz. Işık vermez çünkü. Üçüncü devreye bakacak olursak iki tane lambamız var. 1, 2, 3 tane pilimiz var. Doğru bağlanmış. Anahtarımız da kapalı ve lambalarımız ışık verir. Evet, hazırlayacağı devre bu olabilir. Üçüncüye bakalım. Burada nedir? 2 lamba demişti. Bize 3 lamba var. Bu yüzden zaten anahtar da açık. Devremiz de ışık vermez. Bu da olmaz. Cevabımız C olur. Yani bu devreyi hazırlarsa aynı şekilde istediği devreyi hazırlamış olur. Fen bilimleri dersinde Nuray öğretmen tahtadaki aşağıda göründüğü gibi 3 tane şemayı çizmiş. Nuray öğretmenin tahtaya çizdiği şemalardaki devrelerin çalışıp ortamı aydınlatması için devreleri aşağıdaki seçeneklerde sembolleri verilen elemanlardan hangisi eklenmelidir diyorum. Bakalım. Birinci devremize bakacak olursak burada neyimiz eksik? Lambamız var, anahtarımız kapalı. Burada pil lazım. Buraya bir ne eklenmeli? Pil eklenmeli. İkinci devremizde gördüğünüz gibi pil var, anahtar kapalı. Buraya bir lamba eklenmeli. Üçüncü devremize bakacak olursak pilimiz var, lambamız var. Anahtarımız açık. Bu anahtarın olması lazım, kapatılması lazım. Evet, şimdi bu şekilde bakacak. Birincide ne olacaktı? Pil olacaktı. İkincisinde lamba olacaktı. Üçüncüsünde kapalı devre olacağı için cevabımız ne olacak? A seçeneği olacak.